Orbital apse, orbital selülitten sonra en önemli komplikasyonlardan biri olan kavernöz sinüs trombozuna. Bak, kavernöz sinüs trombozunu anlayabilmek için anatomiyi bilmek lazım. Basitleştirilmiş bir anatomi çiziyorum şimdi sana. Şu senin her iki gözün, her iki gözünün de son drenaj noktası neresi? Kavernöz sinüstür. Şimdi bu taraf bir gözde sinüzit olduktan sonra, bak dikkat, sinüzit olduktan sonra buradaki enfeksiyon eğer kavernöz sinüse gelirse ne oluyor? Buradaki enfeksiyon diğer taraf kavernöz sinüsü de etkiliyor ve sağlam olan gözün drenajını bozmaya başlıyor. Farkındaysan bulgular öncelikle tek gözde başladı ve ne oldu? Diğer gözün de drenajı bozuldu. Kavernöz sinüsün içinden geçenler neydi? üç, dört, altı, beşin biri, beşin ikisi internal karotis arter ve sempatik traktustu. E farkındaysan üç, dört, altı artık etkilendiğine göre bu hasta senin karşına neyle gelecek? Oftalmopleji olacak. Birinci anahtar kelimen. Ama en önemli bulgun ne olacak? Orbital selülit, orbital apseden farklı olarak diğer göz de etkilenecek. İşte eğer bir sinüzit vakasında bilateral göz etkilenimi veriliyorsa sen işte burada şu mekanizmadan dolayı kavernöz sinüsün etkilendiğini, kavernöz sinüs trombozu olduğunu bileceksin. Bak, orbital selülit, orbital apseden farklı olarak bilateral etkilenim söz konusu olacaktı. Dikkat ediyoruz buraya.